Hanımlar beyler, kanalıma tek hoş geldiniz. Ben Konsolog. Bugün bomba gibi haberle karşınızdayım. Çünkü arkadaşlar bu yılbaşına doğru ücretsiz oyun yağmuru var. Gerçekten kelimenin tam anlamıyla ücretsiz oyun yağmuru var arkadaşlar. Bu sadece Epic tarafında değil, hem Epic hem Ubisoft tarafında da devam ediyor. Ubisoft bugün itibaren 19 Aralık'a kadar her gün bir oyun olmak üzere, oyunların ne olduğu belli değil henüz ama sürpriz güzel oyunlar olacağı söyleniyor. Bir oyun hediye edecek ve bu oyunu otomatik olarak sizin hesabınıza tanımlayacak. Bunun için yapmanız gereken tek şey, eğer Ubisoft hesabınız yoksa arkadaşlar, ki bırakın bir PC'niz bile yoksa, bilgisayarınız bile yoksa şimdiden oyuna sahip olabilirsiniz. Ne yapmanız gerekiyor arkadaşlar? Ubisoft hesabı açacaksınız. Daha sonra bu Ubisoft hesabını arkadaşlar bir launcher indirerek, aynı o Epic Games ya da Steam'de olan launcher gibi program indiriyorsunuz. Daha sonra oyunları oraya dahil ediyorsunuz. Ki zaten sistem bunu otomatik dahil edecek arkadaşlar. Ubisoft için söylüyorum. Epic Games'in ücretsiz oyunlarına göre tek fark arkadaşlar, Ubisoft oyunlarını aldığınızda hangi bilgisayarınıza indirirseniz, yani hesabınıza indiriyorsunuz, hesabınıza tanımlanıyor ama hesabı başka bir bilgisayara açtığınızda oraya indiremiyorsunuz. Bu sadece Ubisoft oyunlar için geçerli. Bunu aklınızda bulundurun. Yani Steam ya da Epic gibi değil. O hangi bilgisayara tanımlıyorsunuz o bilgisayarda sabit kalıyor. Başka bilgisayarda oynayamıyorsunuz. Şimdi gelelim bu yılbaşının en en harika kampanyasına gelelim. Epic Games arkadaşlar. Epic Games biliyorsunuz her perşembe ücretsiz oyunlar vermeye devam ediyor. Bu kampanyada da Epic'in her hafta size oyunları tanımladığı gibi aynı sistemle tanımlanıyor. Yalnız bunun farkı arkadaşlar, her gün bir oyun verecek. Evet, yanlış duymadınız. 17 Aralık itibariyle yılbaşına kadar Epic Games Store'da arkadaşlar her gün bir sürpriz oyun geliyor. Yalnız dikkatinizi çekmek istediğim bir nokta var. Bu kampanyada da Epic'in haftalık oyun sistemi gibi arkadaşlar aynı şekilde oyun tanımlanıyor hesabınıza. Epic'te biliyorsunuz her hafta oyun geliyor her perşembe ama bir hafta boyunca orada kalıyor ve indirmeniz için zamanınız oluyor. Bu sefer arkadaşlar her gün takip etmeniz gerekiyor. Çünkü 17 Aralık'tan itibaren yılbaşına kadar her gün bir oyun verecek ve her bir oyunun indirme süresi 24 saat arkadaşlar. 24 saati geçirmeden bilgisayarınıza indirmeseniz de en azından kütüphanenize eklemeniz gerekiyor. Tek yapmanız gereken şey Epic Store'a o gün girmeniz ve daha sonra ücretsiz 00 kuruş olan oyunu listenize eklemeniz. Bu kadar. Kütüphanenize aldığınız anda indirmeniz gerekmiyor. Daha sonra başka bir zamanda indirebilirsiniz. Herkes gibi sizin de en çok merak ettiğiniz bu oyun listesinde neler var? Bu uzun oyun listesinde hangi oyunlar var? Epic Games tarafından henüz resmi açıklama gelmiş değil arkadaşlar. Bunun için resmi bir açıklama yok ama dedikodular internet ortamında dönmeye başladı. Bu oyunlarla ilgili listeyi de arkadaşlar bu tarafa koyuyorum. Buradan bakabilirsiniz. Bu listenin içinde en önemlilerinden Dying Light, Resident Evil 7, Witcher 3, gerçekten bomba, Assassin's Creed Origin, Evil Within, Far Cry, Borderlands 3, Horizon Zero Dawn ve Hitman 2 gibi çok ciddi, çok güzel oyunlar var. Lütfen aklınızda bulundurun. Her gün bir oyun ve sadece her oyunun 24 saat indirme süresi var ya da en azından kütüphanenize ekleme süreniz var. Bunu kaçırmayın derim. Henüz Epic Games ve Ubisoft hesapları olmayanlar tek bir mail ile arkadaşlar çok basit bir şekilde hemen register yapıp üye olup buradan listeden girip indirebilirsiniz kardeşlerim.
Bir diğer gündem haberimizde arkadaşlar, biliyorsunuz Cyberpunk 2077 bir facia konsol tarafında ve bununla ilgili şirket resmi bir mektup yayınladı. CD Projekt Red tarafından yayınlanan mektupta özellikle bahsedilen şey de PlayStation 4 ve Xbox One tarafında mağdur olan oyunculardan özür diledikleri arkadaşlar. Bununla ilgili bu hafta içerisinde ilk yamanın, yani ilk update'in geleceği ve birçok hatanın ve arızanın giderileceği konusunda bilgi paylaşılıyor. Yılbaşı tatilinden sonra birinci ciddi gelecek büyük update Ocak ayında, ikincisi ise Şubat ayında gelecek arkadaşlar ve problemlerin hemen hemen hepsini çözeceklerini söylüyorlar. Yapılan açıklamanın son bölümünde de PSN ve Xbox üzerinden alınan oyunların istediğiniz takdirde geri ödemesinin yapılabileceği söyleniyor arkadaşlar. Bizle kontağa geçin diyor ama kontağa geçme süresi bugünle 21 Aralık arasında diyor arkadaşlar. Eğer sizin de böyle bir mağduriyetiniz varsa bence bir araştırın, bir sorun. Bakalım ne olacak, verebilecek misiniz kardeşlerim? Ücretsiz oyunları sakın kaçırmayın. Herhangi bir sorunuz olursa da yorumlardan bana sorabiliyorsunuz. Biliyorsunuz her zaman cevap veriyorum. Bunun yanında beni ilk defa izleyen kardeşlerim varsa lütfen abone olsunlar, beni desteklesinler ve istediğiniz bir şey varsa yorumlardan yazıp bana sorabilirsiniz. Lütfen videomu ve kanalımı beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki oyun serilerimizde ve oyun haberlerimizde görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Herkese iyi günler, iyi oyunlar.